Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında İstiklal Marşı, Kur'an, dua sembolleri öne çıktı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı merasim. Dua edildi. Cumhuriyeti kuranlara, Cumhurun ezici çoğunluğunun görmek istediği manzara bunlardı. Bugüne kadar bu kavramların orada olmaması için mücadele edildi. Devletin en tepesinde Cumhurbaşkanlığı makamında, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Kur'an-ı Kerim tilaveti, dua, komutanların bu dualara iştirak etmeleri, amin demeleri, bunların olmaması sanki büyük bir maharetmiş, büyük bir erdemmiş gibi, büyük bir özellikmiş gibi takdim edildi. Yasak değil yani, ayıp değil bunları konuşmak, böyleydi yani. Bunların olmamasına çaba sarf ediliyordu orada. Kur'an-ı Kerim, dua, böyle şeylerin olmaması için çaba sarf ediliyordu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde. Bu manzaralar tabii milleti heyecanlandırdı. Cumhurbaşkanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhuriyet Bayramı kutlamalarının bu şekilde gerçekleşmesini kayda geçirmek lazım. Bunu hemen söyleyelim.